ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Alves Kablo hakkında konuşacağız. Limak, Doğu Anadolu Çimento, Onur Yüksek Teknoloji ve Fonet hakkında konuşacağız arkadaşlar. Tabi her zamanki gibi öncelikle bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım aramızda. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul yüz iki nokta doksan üç puanlık bir tepki almayı başarmıştı yukarı. Biliyorsunuz şurada bizi çok fena bir manipülasyona denk geldik. Aşağı doğru Mehmet Şimşek e, Borsa İstanbul hareketli ortalamadayken hemen çıkıp borsaya yeniden vergi düzenlemesi E, gündeme gelecek demesiyle birlikte arkadaşlar bizi aşağı doğru çok fena döktüler. Gerçekten e, saçma bir açıklamaydı. Hafta sonu yapabilirdi bu açıklamayı ama e, maalesef Borsa İstanbul hareketli ortalamadayken sanki böyle bir keriz silkeleme, organize bir keriz silkeleme yapıldı gibi e, maruz kaldık arkadaşlar. Şimdi burada bakıldığında en aşağı indiğindeki son e, iki tane barı arkadaşlar on bin üç yüz altmış ikinin altına sarkıp orada kalmıştık. Henüz burayı aşağı kırmış değiliz. Yarın iki saatlik ortalamada eğer aşağı doğru bir uzantı yaparsa on bine doğru dökülme ihtimalimiz olabilir. Hemen açılışla birlikte yukarı doğru tepki alabilirsek on bin üç yüz altmış ikinin üstünde kalma çabası vereceğiz demiştik. Yukarı doğru tepkimizi bulduk ve on bin üç yüz altmış ikinin üstünde kalmayı başardık arkadaşlar. Yarın e, burada yukarıya doğru tepki alma ihtimalimiz sabahleyin gelecek olan enflasyon verilerine bağlı arkadaşlar. Şimdi bir tane video izledim. Mehmet Şimşek Temmuz verileri tabii ki biraz yüksek gelebilir enflasyon verileri falan gibi bir konuşma yaptı orada. Şaşırdım böyle. Uzman görüşleri falan bakıldığında aslında enflasyonun bir nefes aşağı doğru düşeceği üzerine konuşulurken buna şey olmuşken biz konsantre olmuşken ben Mehmet Şimşek'ten öyle bir Temmuz e, enflasyon verileri biraz yüksek gelebilir konuşması beni şaşırttı açıkçası. Manipüle devam mı ediyor sorusu getirdi aklıma. Bunu sabahleyin göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Heyecanla bekleyip göreceğiz. on bin üç yüz altmış ikinin üzerinde kalıp yukarı doğru bir miktar daha tepki alırsak arkadaşlar yeniden umudumuz yeşerecek Borsa İstanbul için. Kağıtlar zaten tutanın elinde kalmış. Buralarda dünkü sert manipülasyon bu arada küçük yatırımcının birçoğuna satış yaptırmış olabilir arkadaşlar. Küçük küçük yeniden giriş yapıyor. Şirketler kağıt topluyorlar. Özellikle de BOFA çok sert bir çıkış yapmıştı. Sert bir giriş bugün yeniden yaptı arkadaşlar kağıtlara. Ee, bakalım yarınki veriler dediğim gibi Borsa İstanbul'un yönünü belirleyecek sabahleyin arkadaşlar. Şimdi Alves kabloyla bir başlayalım. yüzde iki nokta otuz üç oranında bir yükseliş performansı gösterdi. kırk bir lira yirmi sekiz kuruşa getirdi son fiyatını arkadaşlarım. Şöyle hemen grafiğimize baktığımızda Alves kabloda Dip noktamız vardı şurada. Daha önce destek bulmuş olduğumuz noktaydı arkadaşlar. Burayı destek bulup e, tekrar yeniden tepki almaya çalışacağız. otuz sekiz elli dört bizim için önemli bir destek noktası arkadaşlar diye konuşuyorduk. Buradan bir hayli yukarı doğru e, çıkmayı başardık. Bundan sonra yarınki hedefimiz arkadaşlar enflasyon verilerinin doğrultusunda sat sinyalini kırmak olacak. Yani kırk bir doksan sekizde kırk iki lirada. kırk iki liranın üzerine atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yarın Alves kabloda şöyle baktığımızda iyi toparladı. Destek noktamız yine üçüncü kez diyebiliriz. Şurada bir iki üç kez zaten test etmiş. Dördüncü kez çalıştı arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir destek noktası olarak görülüyor. Bizim için önemli olan kırk üç kırk dört. kırk üç kırk dört. Bunun üzerine çıkmak arkadaşlar. Biliyorsunuz kırk üç kırk dördün üzerine çıkabilirsek eğer yeniden yukarıya hareket alma şeyimiz doğuyor. Umudumuz doğuyor yani. Şu anda diplerde yatay bir hareketliliğimiz var. kırk üç lira kırk dört kuruşla aşağıdaki otuz sekiz elli dört bandı arasında bir yatay hareketlilik. Biz bu yatay hareketlilikten kurtulmaya çalışıyoruz. Bakalım yarınki enflasyon verileriyle birlikte hedefimiz şuradaki kırk üç lira kırk dört kuruşun üzerine atma çabasına gireceğiz arkadaşlar. Eğer enflasyon verileri düşük gelirse E, Borsa İstanbul yukarı doğru tepki alacaktır. Kağıtlarımız da burada yukarı tepki almasını bekleyeceğiz. otuz sekiz elli dörtten e, tepki bulup yukarı doğru destek bulup yukarı doğru tepki almamız güzeldi. kırk üç kırk dördün üzerine de atmayı başarabilirsek yarın arkadaşlar hem sat sinyalini kırmış olacağız hem de bir üst kanala geçmiş olacağız. Burası kırk üç lira kırk dört kuruşun üstü arkadaşlar bizim için yeniden yukarı yönümüzü döndük diyebileceğimiz bölge yani. O yüzden önemli. Yarın arkadaşlar kırk üç lira kırk dört kuruşu gözetliyor olacağız. kırk dört kırk dört de diyebiliriz yani. Şey kırk üç kırk üç pardon. kırk üç kırk üçü gözetleyeceğiz. Bunun üzerine atmaya çalışacağız Alves kabloda yarın. Limak Doğu Anadolu Çimento'ya baktığımızda yüzde sıfır nokta seksen yedi oranında bir yükseliş performansı göstermiş. Son fiyatı yirmi lira doksan kuruşa gelmiş arkadaşlar. Bu yorumlarda bazı arkadaşlardan böyle umutsuz e, yorumlar gördüm açıkçası. Şu an bulunduğu yer fena değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü en dip noktamız olan on dokuz yirmi sekizin bir üst bandındayız. Yani yirmi on sekizden destek bulma çabasına gireceğiz demiştik. Şöyle yirmi on sekize doğru arkadaşlar iğne uzatıp tekrar yeniden geri çekilmiş ve yukarı doğru toparlamış. Şöyle baktığında yatay hareketliliğimizi sürdürüyoruz. Şuradaki yirmi bir elli ile yirmi on sekiz arasındaki yatay hareketlilikteyiz şu an arkadaşlar. on dokuz yirmi sekizden kurtulup şurada bir üstteki yatay hareketliliğimize döndük. Burada bizim için önemli olan yirmi bir ellinin üstünde kalmak. Yarın bu çabaya gireceğiz.
Sabahki enflasyon verileriyle birlikte beklentiler dahilinde gelirse, yani enflasyon düşük gelirse arkadaşlar, enflasyon verileri, Borsa İstanbul yukarı tepki alabilir. Biz de o zaman arkadaşlar gözümüzü yirmi bir elliye çevireceğiz. yirmi bir ellinin üzerine çıkabilmek Limak Doğu Anadolu Çimento'da önemli. Şu anda yatay hareketlilikte görünüyoruz. Yatay pozisyonda görünüyoruz. Verilerle birlikte yirmi bir ellinin üstüne atma çabasına gireceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento'da daha öncesinde yani umutsuz yorum yapan arkadaşlar falan var. Onlar için daha öncesindeki videolarda konuşmuştum arkadaşlar. Banka kredileri yüksek olduğu için insanlar krediye ulaşamıyor. Krediye ulaşamayan insanlar e, daire alamıyor. Daire alamazsa G O şirketleri daireleri satamaz. Daire satamadığı için yeni daire girişimine, yeni inşaat girişimine girmez. O zaman çimentolar da satılmaz. Bu inşaat sektörleri çimento almazsa e, çimento e, şeyde böyle bir e, sarmal içerisinde hepsi birbirine etki ederekten gidiyor yani kartopu etkisiyle arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntılı bir süreçten geçebiliriz. Bir tık uzun vade yatırımcı gözüyle bakmak gerekiyor olaylara demiştim. Zaten e, çimento fiyatlarına yüzde kırk beş oranında bir zamlılık gelmişti, zam gelmişti. Bu arkadaşlar bilançolarına falan yansıyacaktır. Limak Çimento'nun da Anadolu Çimento'nun da borcunun olmaması bir avantaj olarak gö- görebiliriz yani ve önümüzdeki günlerde Temmuz'un dokuzuna kadar süresi var. Bilanço açıklayacak. Bilançonun kaba taslağını zaten yatırımcılarıyla paylaşmıştı. Güzel bir bilançosu var. Muhtemelen güzel bir bilanço açıklayacak. Yukarı tepki bulacağız yani biraz sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kağıdımızı kaptırmayalım yani. Şurada yirmi bir ellinin üzerine atabilirsek enflasyon verileriyle arkadaşlar hemen akabinde bilançosunu açıkladığında gözümüzü hemen yirmi üç yirmi ikiye çevireceğiz. Daha üstteki yani. Eğer yirmi üç yirmi ikinin üzerine atabilirsek zaten yüzümüzü yeniden yukarı döndük, artık yukarı gidiyoruz diyebiliriz yani. O yüzden biraz sabırlı olmak gerekiyor. E, bir bilançosu da gelsin bir kağıdın, görelim yani. İyi bir bilanço geleceği kesin gibi neredeyse. Taslağını daha önce yatırımcılarıyla paylaşmıştır. Resmi olmayan bilançosunu, karlılığı çok iyiydi yani. E, borcu da yok bu şirketin. O yüzden ileriye dönük iyi olabilir. Sadece dediğim gibi e, insanların krediye ulaşamaması daire satışlarına, G O şirketlerine yansıyabilir. G O şirketlerde daire satamazsa arkadaşlar yeni bina yapma işine erteleyebilir. Böylece çimento satışlarında biraz sekteye uğrayabilir. O yüzden bir tık uzun yatırımcı gibi düşünelim arkadaşlar diye söylemiştim. Bilançosu falan geldiğinde de kağıt yukarı tepki alacaktır. Azıcık sabırlı olalım arkadaşlar. Yarın hedefimiz yirmi bir ellinin üzerine atmak olacak. Enflasyon verileri güzel gelirse. Sabırlı olup bekleyelim arkadaşlar. yirmi bir elliyi gözeteceğiz yarın. Şimdi Onur Yüksek Teknoloji yüzde bir nokta yirmi oranında bir yükseliş performansı göstermiş arkadaşlar. Son fiyatını yetmiş bir lira altmış beş kuruşa getirmiş Onur Yüksek Teknoloji. Şöyle baktığımızda arkadaşlar şurada yetmiş lira yirmi kuruş, şunu görüyorsunuz arkadaşlar, gelmiş buradan tekrar destek bulma çabası içerisinde bir tık yukarı doğru tepki almayı başarmış.
Şöyle bunu biraz uzatalım şöyle arkadaşlarım. Evet. Şurada bakıldığında burası bizim eski destek noktamızdı. Buradan destek alıp yukarı doğru çok güçlü bir ivme yapmıştık. Hatta tavan yaparak, tavan çekerek yukarı doğru zıplamıştı arkadaşlar. Şu anda geldiğimiz noktaya bakıldığında bir baskı var. Küçük e, hareketlilikler gözlemliyoruz. Bu da bir tık arkadaşlar işlem hacminin düşük olduğunu gösteriyor bize. Dünkü yemiş olduğumuz şu uzun barlarda görüyorsunuz. Dünkü Mehmet Şimşek'in haberiyle birlikte de aşağı doğru takır takır döktüler ve yetmiş lira yirmi kuruş destek bölgesinden destek bulmayı başardı. Şöyle yatay bir hareketlilikle birlikte yol alırken günün son çeyreğinde yukarı doğru bir tepki bulmayı ufaktan başardık. Burada da destek noktamız yine yetmiş yirmi olacak. Yarın enflasyon verileri beklenenden iyi gelirse arkadaşlar yukarı doğru bir miktar daha tepki bulmaya çalışacağız. Yani mümkün olduğunca yetmiş yirmi tehlikeli bölgesinden, destek bölgesinden bir miktar yukarı doğru açılmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani daha sat sinyalini kırma derecesine kadar yükselir mi bilemiyorum ama enflasyon verilerine bakıyor yani. Sabahleyin enflasyon verileri açıklanacak. Ona göre kağıtlar e, şekil alacaklar yani. Burada enflasyon verileri iyi, kötü gelirse, beklenenden kötü gelirse yetmiş lira yirmi kuruştan destek bulma çabasını sürdüreceğiz arkadaşlar. Beklenenden iyi gelirse, yani düşük gelirse de buradan tepki bulup yukarı doğru hareketliliğimizi sürdürmeye çalışacağız. Onur Yüksek Teknoloji'de de arkadaşlar şöyle baktığımızda e, zirve noktası nereymiş? Şöyle hemen bir bakalım. doksan sekiz lira civarıymış arkadaşlar. yetmiş bir lira doksan sekiz lira, yani şöyle bakıldığında e, tepki bulup da sat sinyalini kırabilirsek eğer arkadaşlar yeniden zirveye oynayabilir miyiz hevesine gireceğiz yani. Ama yarın dediğim gibi yetmiş yirmi destek bölgesi, işler kötü giderse sabahleyin, ama enflasyon verileri düşük gelirse, aşağı enflasyonun düştüğünü gösterirse arkadaşlar yetmiş yirminin oradan yukarı doğru tepki bulmaya çalışacağız. Sat sinyalini kırmak olacak hedefimiz yani. Sat sinyalimiz neredeymiş? yetmiş altı doksandaymış arkadaşlar. Yarın yetmiş altı doksana gözümüzü çevireceğiz. Veriler iyi gelirse yetmiş altı doksanın üstüne e, kırma çabasına gireceğiz. Yani sat sinyalini. Fonet'e baktığımızda yüzde sıfır nokta altmış bir oranında bir yükseliş göstermiş. Son fiyatı on altı lira otuz dokuz kuruşla kapatmış arkadaşlar. Destek noktasındaki desteğini kaybetmiş, aşağı doğru düşmüş on altı altmış bir. Şurada baktığımızda defalarca kez buraya iğne vurmuş. Şurada iki kez destek bulmayı başarmış. Üç kez burası arkadaşlar çok iyi çalışmış destek noktası olarak ve en nihayetinde dünkü manipülasyonla birlikte on altı altmış birin altına düştük. Burayı geri toparlama ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani bu e, altına düşmemizin sebebi dünkü manipüle haberlerle birlikte aşağı çekildik. Burada şimdi direnç noktası olarak karşımıza geliyor artık on altı altmış bir, ama yarın enflasyon verileri iyi gelirse on altı altmış birin üstüne atmak olacak yeniden hedefimiz. Yarın bizim gözümüz on altı altmış birde olacak arkadaşlar. Hatta on altı altmış bir de değil, daha aşağısı şöyle.
on altı elli dokuz, on altı altmış. on altı altmışı gözeteceğiz arkadaşlar. on altı altmışın üzerine atmayı başarmak olacak yarınki hedefimiz. Enflasyon verileri yüksek gelirse o zaman aşağı doğru bir miktar daha çekilme yapabilir. Yani on beşlere doğru sarkabilir. O yüzden inşallah enflasyon verileri bir miktar düşük gelir. Biz de on altı elli dokuz, on altı altmışın üstüne atma çabasına gireceğiz Fonet'te arkadaşlar. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Yani içeride kalıp da buraya kadar dökülmüş arkadaşların artık buradan kağıt vermesi bence ya benim yatırım tavsiyesi değil, kişisel fikrimdir ama hani bir laf var ya, ölmüş eşek kurttan, kurttan korkmaz diye. Yani artık elin, tutanın elinde kalmışsa kağıt mecbur beklemek zorundayız. Bur-, buralardan zarardan kağıt vermek mantıklı değil bana göre arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıldığında on dokuz seksen bir ile on altı elli dokuz arasında bakın gelmiş şu, e, şeyden baskı yiyip dibe vurmuş, tavana vurmuş, dibe vurmuş, tavana vurmuş, dibe vurdu. Ta-, dibinde, dibine indik bir miktar. Bu da e, dünkü manipüle haberden dolayı böyle oldu arkadaşlar. Ee, yarın yeniden toparlayıp yani on altı altmışın üstü bizim için önemli. Yarın on altı altmışı gözetleyeceğiz. Üzerine çıkma çabası vereceğiz arkadaşlar. Enflasyon verileri, e, enflasyon düşük gelirse, e, yüksek gelirse aşağı doğru tepki de alabilir on beşe doğru ama e, bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Uzmanlar şey boyunca böyle ım, haftalardır enflasyonun bir miktar düşe, düşüş eğiliminde olacağı üzerinde konuşuluyordu arkadaşlar. Ama dün Mehmet Şimşek'in bir videosunda e, denk geldim. Temmuz verileri tabii ki biraz yüksek gelebilir falan diyordu. Şaşırdım böyle. Biraz ikilemde kaldım. Yani sabahleyin biraz heyecan dorukta olacak açıkçası, öyle söyleyeyim. Enflasyon verileri düşüş meyli gösterirse arkadaşlar on altı, on altı elli dokuz, on altı altmışın üstüne atma çabasına gireceğiz. Sabırlı olup bekleyeceğiz. Dediğim gibi borsanın yönünü arkadaşlar, kağıtlarımızın yönünü sabahleyin enflasyon verileri belirleyecek. Veriler düşük gelirse yukarı tepki alacağız. Yani şurada dünkü manipülasyon şeklindeki baskı olmasaydı eğer biz yine burada e, yani bu destek noktasını yine kullanabilirdik. Maalesef o baskıyla birlikte aşağı döküldük. on altı altmışın üstüne çıkmak olacak yarınki hedefimiz Fonet'te arkadaşlar. Evet. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel fikirlerimden ibarettir arkadaşlar. Alsat tut tavsiyesi değildir. Herkes kendi portföyünden, kendi hareketlerinden, kendi parasından mesuldür. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.